Bugün sizlere merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta e, kurduğum şehrimi göstereceğim. <clears throat> Başlayalım. İlk önce buradan yoldan geçelim. Buraya yaya geçidi yaptım. Arkadaşlar burası büyücü. Büyücünün karşısında cami var. Çok mantıklı bu arada. <laughs> Büyücü burada işte büyü yapıyor. Aşağıda büyü odası var. Burada büyüler seçip yapıyor kitaplıktan. Ondan sonra burada büyü masası falan var. Ee, şimdi çıkalım buradan. Ee, şimdi şu evi göstereyim. Ev şöyle bir ev. Böyle bir ev yaptım. Şimdi kapatayım. Burada cami var. Camimiz Esmira Cami. Es, Eslem Mira Miraç adlarımızın birleşimi. Neyse burada işte cümbür cemaat namaz kılmak için seccadeler var rengarenk. Buraya dualar yazdım. Buraya şey yaptım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Karşısı Eslem Miraç Kardeşler Market. Giriyoruz. Marketimizde burası kasa. Yani burası raflar. Burası gerçek kasa. İçinde para olan kasa. Burada raflar işte. Bir sürü raf var. Burada tatlılar var. Burada et bölümü. Burası da sebze meyve bölümü gibi bir şey işte. Burası depo. Buradan istediğimiz gibi eşya falan doldurup alıyoruz depodan. Şuralar raf. Tamam arkadaşlar, burayı da kapatalım. Çıkalım artık. Esmira Camii'yi gösterdim. Burayı gösterdim. Burası var. Burası hastane. Burası yataklar işte. Hastalar orada kalıyor. Burası acil çıkış. Zaten yazdım acil çıkış diye. Hmm, başka burayı göstereyim. Burası ameliyathane. Şöyle gör, görünmesin diye koydum. Burada ameliyat eşyaları var. İğneler, ilaçlar. Burada hiçbir şey yok. Özel ilaç. Hmm, üst katı göstereyim. Üst kat teras.
Terasta hastalar hava alsın diye teras yaptım. Şimdi arkadaşlar şurayı çok uğraştım arkadaşlar. Mesela yani nasıl uğraştığımı size nasıl göstereyim. Bir tane blok bu. Şöyle. Bir tane blok oysa yani. Arkadaşlar bayağı uğraştım. Dış tabanını tamamen yaptım. Tek içindeki katları yapmak kaldı. Burası otel olacak arkadaşlar. Koskoca bir otel yapacağım burayı. Şimdi polis karakolunu göstereyim. Ne yapıyorsun lan köylü? Ne satıyorsun? Bu tüccarlar çok fakir ya. La satsana bir şey. Heh, takas. Üç zümrüt, bir zümrüte niye ben çiçek alayım? Neden yani? Sekiz tane kumu ne yap? Arkadaşlar çok mantıksız bir tüccarmış bu. Ben bu mantıksız tüccarı kovmak istiyorum. Gel lan buraya tüccar. Develeri serbest kaldı. Sen de geber. Tamam. Etlerini yeriz. Neyse arkadaşlar devam edelim. O tüccarın ne suçu vardı? Arkadaşlar burası hapishane. Suçlular kaçmasın diye siyahlık var burada. Şuradan kaçmasınlar diye. E. Neyse buradan kaçalım biz. Burası polis merkezi. Burası danışman. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burayı sizinle birlikte yapacağım. Burayı çiftlik yapacağım. Ahır gibi bir yer. Bunu da sizinle yapmak istedim. Şimdi hızlıca yap. Bir git. Heh, tamam. Evet arkadaşlar bunu yapalım. Ee, konuşacak bir şey bulamadım daha fazla. Çok konuştum. Birazcık buralarda konuşmayayım. Hızlandırırım belki. Buraları iki x yaparak izleyebilirsiniz bu arada. Ekrana basılı tutunca x, iki x izlemiş oluyorsunuz. Bence iki x izleyin buraları. Çünkü o kadar da çok bir şey olmayacak. Sadece blok koyacağım. Veya geçebilirsiniz.
Arkadaşlar Minecraft'ta şunu yapmayan yoktur ya. Neyse. Hızlıca yapalım. Arkadaşlar Toca Boca'da bir gün vlog gelecek bu arada. Zaten bir tane videomda da bir tane Azra Nur muydu galiba? Evet evet Azra Nur diye birisi benden istemişti. Toca Boca'da bir gün vlog çekebilir misin deprem oldu diye. Ee, çekerim tabii ki. Gelecek yani bir gün vlog çocuğun. Ee, üniversite öğrencisi çocuğu çekeceğim. Bu çocuk üniversiteye yeni başlamış derslere falan, öyle bir şey çekeceğim bir gün vlog. Okula gidiyor falan filan, öyle olacak. Ne ara bitirdik kız? Neyse. Hmm. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu şehri sırf size şey Minecraft videosu çekmek için yaptım. Size yaptım yani, size armağan ediyorum. Yip. Hmm. Şimdi çiftlik olacağı için buraya bir tane değirmen yapıyoruz. Buradan böyle dönüyormuş tarzı bir şeyler verelim. Dönüyormuş havası. Tamam, bu burada dönüyor kesinlikle. Bir rüya gördüm. Arkadaşlar bu çok kötü oldu. En iyisi biz şöyle yapalım. Yok, burası da olmasın. Heh, burası. Bir de burası. Tamam. Okey. Devam edebilirim. Bu arada arkadaşlar ahırın şurasını açık bırakacağım. Aa, bu koyun bizim ilk hayvanımız olsun madem.
Bu koyun çünkü bizi çok sevmiş gibi. Koyun sakın kaçma koyun. Koyun kaçma koyun. Koyun sen benim koyunumsun. Ben bir kez lafı bir kez şey yaparım. Koyun ben bir kez laf söylerim. İnek sen de benim ineğimsin. Bağla. Hı. İkiniz de bağlanın gelin. İn, inek böyle keçi. Hı. Gelin peşimden. Siz benim peşimdesiniz değil mi lan? Heh, tamam. Yav gelseniz önüme geçmeyin çocuklar. Çocuklar önümüze geçmeyin çocuklar. Ay sıkkım size. Hayır çöz çöz. Hayır bağlay bağlayacağım. Bağlayacağım. Bağla. Heh, gel buraya. Gel buraya sen de evladım. Bağladım. Hmm. Ay bu değil. İkinizi de buna bağladım. Tamam. Durun şimdi orada, tamam mı? Burasını tavuk bölümü yapacağız arkadaşlar. Burasını şöyle koskoca getirelim yani. Sonuna kadar getirelim. Tamam. Burası farklı, burası farklı, burası farklı. Ne yapıyorsunuz oyuncuklar, koyuncuklar falan filan. Hava durumunu açık olarak ayarladık. Saati gün doğumu ayarladım. Hı. Hepsine bir tane kapı. Ya ben şu hayvanlara kıyamadım. Ben bunları serbest bırakacağım. Kendim hayvan yumurtasından çıkaracağım. Çıkın. Serbest bırakıyorum size. Gidin. Gidin. Oha, ne yaptım ben az önce? Arkadaşlar bakın şimdi bunu yapıyoruz. Gel buraya be. Bağla. Bakın şimdi bunu koyuyoruz. Ya çık bir. Zıkkım şey. Ya olmuyor. Bağla. Buraya koy. Hayır. Sen bağlı değil misin? Bağlan bağlan. Bağla. Hı. Bağla. La bağlansana. Hı. Boş verin arkadaşlar, olmuyor. Zıkkım şey yerinde dursana. Aa arkadaşlar ne bereketli çıktı. Hem deri çıktı. Acıkmışım ha. Ne dana gibi yedim.
Arkadaşlar burası hem de hayvan satıcısı olsun. Hayvan satsın burası. Hatta buraya kedimi de koyayım. Bir rüya gördüm dün gece, çiçeklerle dolu. Kedi. Normal kedi. Arkadaşlar şimdi kediler her an sıçrayabilir. Ben Minecraft'ta genellikle kedi görmüyorum ama kediler sıçrayabilir. Belki de Minecraft'ta da öyle özellikleri vardır. <coughs> O yüzden iki katlı yapacağım kedilerin bölümünü. Acaba üç kat mı yapsak? Abartı olur mu? Yok olmaz, en iyisi. Tamam. Kedileri koymaya başlayalım. Tatlış kedileri. Bu kediler burada. Tamam, çok da öyle koymayacağım. Heh, tamam. Kaçmasınlar kedicikler. Tamam. Kalsın orada. Buraya da köpek koyacağım. Köpek de çok sahip, sahipleniliyor. O yüzden arkadaşlar dolandıracağım ama aslında kurt koyacağım. Sonra bunları evcilleştirip evcil köpek yapmış olacak. Ben olacağım yani. İki katlı yapmamız gerekiyor yoksa insan geçemez. Kedileri de öyle yapmamız lazım. Aa, kedi bölmesi kapandı. Arkadaşlar buraya da kurt. Daha fazla hayvan, hayvana gerek yok. Kurt koyayım.
Tamam. Sizi hepinize şimdi su falan da koyacağım. Ama ilk önce diğer hayvanları da yapalım. İnek. İnek yumurtası yok galiba. Yumur. Neredeler bu yumurtalar ya? Hı. Tavuk yumurtası. İnek yumurtası. Bu ne? Kurt, kurt değil. Koyun yumurtası aynen. Başka bir şey yok yani. Evet, başka bir şey koymayacağım. Tavuk bölmesi. Ortası tavuk olsun. Aa, ne yaptım ben? Piyanist bana bırak. Aa, minik inek çıktı. Koyunda sıra. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar hepsine şimdi su vereceğim. Su kovası. Buradan su için, tamam mı tavukçuklar? İnekleri de fazla fazla bölme koymam lazım. La yağmur. Tamam, tavanı kapatmam lazım, anladım arkadaşlar. Yoksa çok saçma oluyor. Ay bir de gök gürüldüyor. Tamam tamam, bizim bu hayvanları korumamız gerekiyor ki zarar görmesinler. Kıyarım, kıyamam yani ben bu hayvanlara. bir, iki, üç, dört. bir, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Devamını cam yapacağım. Çok güzel bir çiftlik olacak arkadaşlar. Buraları da iki x yapıp yani izleyebilirsiniz. Hayırdır yüzünü düştü, çok mu üzüldün ya habibi? Döndüm sana yarim yarim, çok mu sen? dört.
Ölmek isterim, pembe bir mezarlık görmek isterim. Çiçeklerle dolu olmak istedim. Seni çok özledim. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler, şekerden tabutlar. Arkadaşlar bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ee, Ramazan bayramındayız. Ya gene yağmur başladı arkadaşlar. Sabahki videomda da yağmur yağıyordu. Bu videomda da yağmur yağıyor. Yeter be yağmur. Arkadaşlar çiftliğimiz bitti. Ben buraya başka bir şeyler belki sonradan eklerim. Videom bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.